Merhaba arkadaşlar, Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Oğuz var. Bir de kim bu?
Malkut.
Kim lan bu? Ha, Sinan var. Gel kanka. <laughs> Bak bak sinirlendim, anası döküyor.
<laughs>
<laughs> Tamam zaten. Oğlum sandıkları alayım, dur ben.
Oo, uçan yarasa saldırısı.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Yarasayla Blaze kapışıyor önümde. Ne yapıyorsunuz abi? Şunları bir yiyeyim. Ya oğlum ha ben Blaze'im zaten, at.
Oğlum çok yamuk, çok yamuk gidiyor bu ya.
Evet o çok sakatça gidiyor.
Oha çok. Oha, ha sen de mi atıyorsun? Yo, ne kadar seri atıyorum. Baksana bak bak.
Seri zaten kanka, bayağı seri atıyor.
Ay ay.
Aa! <laughs>
Lan sen niye geçtin önüme? Gel gel söndüreceğim, gel söndüreyim gel.
Dur dur dur, kurtarayım seni, dur dur.
Tamam, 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 tamam.
Dur, dur lan, vuramıyorum.
Kurtardım, kurtardım, dur kurtardım, dur. Gel gel gel. Heh, tamam.
Oğlum dur, yarım kaldı.
Adamı kurtarırken öldürüyoruz ya.
Oha bu kadar, ne kadar seri atıyormuş bu. Ben ilk defa bu kadar seri attığını gördüm.
Oğlum.
Kanka ben eve gideyim, bir sandıkları falan alacağım.
Neyse tamam.
Oğlum kurtarayım diye niye öldürdünüz?
Kanka sandık şey.
Kanka benim amacım öldürmekte de ölmedin.
Ben kurtaracaktım valla.
Evet Sinan ciddi kurtaracaktı da ben sakattım biraz.
<chuckles> Ha öyle mi?
Yani niyetim sakattı. Aynen.
Ha ben de gittim Sinan abiye vuruyorum oğlum, niye söylemiyor?
<laughs> Kim kime vuruyor belli değil, ne oluyor?
Şey
Şunu alayım.
Yok.
yapsanıza.
Ben de o yaktı zannettim, onu kovalıyorum da o da hiç takmıyor beni. <chuckles> Canı gitmiyor, vuruyorum da.
Kanka ben yaktım da yanlışlıkla oldu yani.
Ben sandıkları alacağım kanka, bekleyin.
He.
De bunları alırsam içi o bunları çok dolu ya. Bu altını alayım sadece ya, diğerini salla.
Bak yok, sandıkları ama sen şey yap.
Heh.
Şey yapsana.
Ne?
Oğlum ağaç toplasanız artık ya.
Ya Oğuz hiçbir şey yapmıyor ki.
Ben topluyorum, yapıyorum. <laughs> Ne? Oğlum siz konuşurken bile odun topluyordum la ben.
<laughs> Hemen Oğuz'a yıkıyor. Aa ben waypoint almamışım, dur TP.
Al işte ya.
Gençler size bir şey açık.
Yok lan siz buraya almamışım, eski ev aldım oğlum.
Size dur dur dur, bir şey açıklayacağım.
Hile abi hile. Hile. TP at.
Gençler size bir şey açıklamanın vakti geldi. Kaçıncı sezon olduğunu bilmiyorum. 4 olabilir, belki 5'tir, bilmiyorum.
Ne anlatıyor bu ya?
Aykut bana 4 saat ev yaptırdı. Kendisi gitti yemek yedi. Sonra geldi baktı, he beğenmedim dedi. Yani bak bunu da söylüyorum.
Ya zaten kimse görmüyor. Salla dur ha, öyle bir şey oldu tamam hadi oradan.
Ya abi. <chuckles> Biz bu adama ev yapıyoruz abi. Adam gene de beğenmiyor. Haberiniz olsun bakın.
Adam kim lan? Ha ben mi? Evet beğenmiyorum.
Pardon, özür dilerim, özür dilerim kanka.
<laughs>
Öyle bir şey, neydi?
Bana adam diyemezsin.
Adamlık konusu açınız mı?
Adam değilim ben.
<laughs> Tamam kanka bak buraya böyle merdiven koydum, olmuş mu Sinan? Evin bak kapısının önüne. Pişt, nerede lan bu?
Bana niye soruyor bu çocuk?
Ha doğru. Olmuş oğlum, bu benim evim. Niye soru soruyorum ki ben, doğru. <clears throat> Bu ne lan, buraya bir şey
Olmuşsa olmuştur, olmamışsa olmamıştır yani. Ben ne bileyim kanka.
Yok, yok, yok.
koymuş. Bu ne lan?
Aykut!
Niye?
Malkut! Uy, gel buraya.
Ben odun toplayayım mı? Ne yapıyorsun lan aşağıda?
<coughs> Yapamadım.
<laughs>
<coughs>
Aşağı sandık koydum ben bu arada.
Kanka yeni kalktım, yapamadım ya. Ne koyuyorsun benden habersiz? Gel buraya.
Dur dur. Sandık koydum oğlum, envanteri boşaltmam lazım.
Bugün Aykut, bugün bayram değil mi?
Heh. Ne?
Bugün bayram değil mi?
Aynen de videoyu bugün koymayacağım için.
Yok değil.
Olsun tamam olsun. Biz gençler videoyu çekerken bayram olduğu için şimdi Aykut bayramı kutla.
<laughs> Senin mi? Bayramın kutlu mübarek olsun kankim.
Evet. Aferin.
Oo, para veriyor.
<chuckles> Al bak bak. Şimdi burada elmas değerli değil, al.
Doğru dedi bak, doğru. Obsidian işime bayağı yarar.
<chuckles>
Sağ olasın. Tamam lan, tam da envanterde yer yokmuş bir dur. Heh, aldım. Şimdi bir envanteri boşaltayım. Ben şeylerimi yenileyeceğim o zaman. İyi oldu lan obsidian verdiğin, teşekkürler.
Rica ederim. Ben toplarım ya.
Kırılıyordu çünkü. Sen topla, ben şu ufak işlerimi halledip hemen geliyorum yanına.
Toplar. Okey. Dur daha ev bitmedi.
Sandığa şeyleri koydum. Obsidian baltaları. Kullanmıyor zaten. Şunu da at, bunu da at.
Va bende de bir tane var da. Dursun. Belki senin kafana vururken kullanırım.
O gene. Oh. Tamam, örsü de koydum. <laughs>
Oo. <laughs> Hoşuna gitti. Niye bundan keyif aldın kanka?
Ben ne bileyim, sakatım bilmiyorum. Alıyorum öyle. Şunu da koy, bunu da koy.
La
Bu ne lan? Bunu da koy.
Nasıl alıyorsun mesela Aykut nasıl?
la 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 la.
Kanka zevk alıyorum işte. <clears throat> Bunu da koy. İnce camları da koy, bunu da koy, tamam. Şimdi ne yapacaktım ben?
La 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 la.
Ne yapacaktım ben? Setlerimi yenileyeceğim. Oğlum burası çok karanlık olmuş ya, dur.
Yarasa ol, yarasa işe yarıyor.
Yo, meşale koydum ya.
<laughs>
Dın, dın.
Yukarıda kim tık tık bir şeyler koyuyor. Başım ağrıdı ya.
Ben koyuyorum Allah Allah.
Ha? Pardon.
Oğlum ev yapsak suç, yapmasak suç.
<laughs> Kanka öyle bir tık tık koydun ki başım ağrıdı. Şunu da şuraya. Şimdi bunlar nasıl yapılıyordu hemen bakalım. Opsi. Nerede bu?
<chuckles> Biz ev yapıyoruz. Adam nasıl, bunlar nasıl yapıyor? Hop.
Kanka şey.
Ya.
<laughs>
<chuckles> Geçeni biliyor, yeni öğreniyor daha.
<laughs>
Kanka öğreniyorum.
Ya ben niye sesli düşünüyorum ya?
Hop diye.
Opsi. Şunların hepsini dönüştür.
Oo, Sinan abi bu ne böyle? Dur işine engel olayım biraz.
İşine engel olayım da ya.
<laughs>
Yap.
Oğlum niye herkes böyle bir alavere talavere içinde ya?
<chuckles>
Ben de kanka. 2 saattir ev yapıyorum burada.
Abi ne yapayım şimdi?
<laughs> Şimdi ne yapayım?
Ben ne bileyim ya. Kafama göre.
Bir saattir boş takılıyorum. Şimdi ne yapayım abi? Şunu da al.
Bunlar yanlış olmuş ya. Bir öncekinden olacakmış. Şey yapsana. Bak bak bana bak. Ay, Oğuz.
Hı hı.
Hı.
Bunları böyle aşağı doğru aşağı kadar kır. Sonra ay sıkıştım.
Hı hı.
Bak bak şimdi. Daha hep sıkıştım bir dakika. Bir dakika yine sıkıştım.
He.
Dur bir sıkışmasam göstereceğim.
Bir sıkıştım bir dur.
Sonra bir şeyle bu şuraya şuradan itibaren aşağı koy.
Önceden neredeydi ki? Ha köşedeymiş.
Aynen.
Tamam, ben setimi yeniledim. Cillop gibi oldu. Tak hepsini. Tamam ben gidiyorum.
Kanka bundan da vazgeçtim. Bundan da vazgeçtim. Öndeki şey ağacı da kır, köşelere yap.
Oğlum ev bayağı büyükmüş lan.
Ha. Bence dışa doğru daha güzel değil mi abi?
Anladın mı? Yok ya çok dandik durdu. Şöyle bak, şöyle şurayı da kır.
Abi bunlar bug'lı ama sıkışıyorum.
Ay yarısının canı acıdı.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bak burayı kır böyle. Böyle koysan daha güzel duracakmış gibi bir izlenime kapıldım ama bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Bayağı kötü abi.
Sinan bu arada senin kıyafetlerini şey yapayım mı? Yenileyim mi? Obsidiyenim var.
Yo güzelmiş, o kadar da kötü değil.
Ha tamam, okey.
Ben yeniledim. Böyle yapsana. Heh.
Kötü değil de ben niye bug'a giriyorum onu anlamadım.
Sakatsın kanka.
Orada ben de giriyorum ya. Anlamadım.
Dur lan ben de gireceğim. Nere ora? Öğreneyim dur.
<chuckles> Bir şeyden eksik kal.
Nerede? <laughs> Nereden giriyor baka bakayım. Öğretsene bana.
Köşeleri kıra aşağı doğru görürsün.
Oğlum yarasayım bir de bak, bir kalbim falan var, öleceğim gideceğim.
Aa. Kanka ben vurmadım ha.
Yok yok şeye sıkışıyorum kanka buraya.
Ha tamam. Hemen suçu bana atarsınız falan.
Tamam. Burası da çatı.
Kanka şu bloklar sıkıntı yapıyor herhalde ya. Bak çıkamıyorum. Aha çıktım.
Kanka şurada eksik kaldı.
Nasıl çatı?
Ben odun
Nerede?
Kanka çatı uğraştıracak ama bayağı böyle yaptığın için.
topluyorum, bekleyin geleceğim. Aynen. Onu ben de fark ettim.
Uğraştınız.
Ya boş ver oğlum, Sinan yapıyor işte.
Kanka odun koyacak bir yer kalmadı ya.
Allah Allah.
<laughs> Hemen sinirlendi.
<laughs> Dur bakayım başka.
Tamam.
Sandık getirdin mi buraya?
Tamam ben bu kadarını yaparım zaten. Hepsini bitirmem söyleyeyim ha.
Sandık ne?
Sandık getirdin mi dedim de.
Kanka altın var bir tane, onu getirdim.
Neden ben bu kadarını yaparım biliyor musunuz?
Ne?
Çünkü şey yok kanka bende.
Ne?
Daha fazla blok yok çünkü bende.
Kanka harbi bu çatı nasıl bitecek?
Yok ki bende blok yok. Bunları şeyden cobblestone bunlar.
Çatı şimdilik yarım kalsın o zaman ya, bir dakika. O fark ettim.
Cobblestone oğlum bunlar.
Odun lazım mı kanka? Odunluk bir yer var mı? Toplayayım mı ya?
Odun lazım oğlum, her tarafa basacağız odunu, daha hala odun mu lazım diyorsun ya.
Ha. O zaman ben atayım şöyle, sen alsana odunları.
Oğuz sana bir görev vermiş kanka, yapmamışsın onu da. Ayıp ya.
Ya Oğuz ne yapıyor ki ya? Ben oraları kıralım istiyorsan hemen hemen kırayım.
He?
Oğuz diğer köşeler de vardı kankam.
Ben kırıyorum.
Abi taş yok.
Kırsaydın o da yanlarına koymuştum ben.
He tamam dur koyayım. Kırayım.
Kanka yanları kırdım ben. Sıkıntı yok.
Ha. <laughs> Yanlış yere kırdım.
O odunu da mı kırıyorsa ben? Lan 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 kim vurdu?
<laughs> Ben bunu göremiyorum da.
Gözükmüyor da gerizekalı, korktum.
<laughs>
Kır kır kır.
Şu şey Sinan aşağı şey atıyorum. Şunları al bak, önemli eşya.
Ver taşları, ver taşları.
Kanka yukarıda kaldılar, aşağı atamadım, gelsene.
Taşları ver. Taşları ver.
Yukarıda kanka. Bak.
Allah Allah. Al at o zaman aşağı.
<laughs> Atamadım, yukarıda kaldı. Bir çık al işte.
Ya ne cins eleman ya.
Buraya kim şey koydu? Altın cevheri.
Ya ben öyle sevmiyorum ya. Aşağıdan git alsana yukarıdan.
<laughs>
<laughs>
Bu ne oğlum böyle? Ne yapıyorsunuz bunu? Nasıl bir şekil bu böyle?
Bu altın cevheri ne ya?
Oğlum kırma.
Niye?
Kırma.
OZ yazmış. OZ yazmış.
Onu fark ettim. Onu da kıracağım da bir dakika, bu cevher koymuş bir de psikopat.
Şu evin çatı güzel oldu yalnız ha, söyleyeyim mi?
Lan! Güzel oldu da çok uğraştıracak abi ya.
Bence de. O biterse aynen bayağı güzel duruyor şu an. Ben şey yapayım mı?
La la la.
Ya şu Oğuz'u sil bak, kafanı kıracağım, yazıp durma.
<laughs>
Şey yok bende.
Ben sandıkların içindekilerini alıyorum. Dur eski eve gidip. Bir de buraya bir waypoint alalım.
Onu ayarlarız ya. Kanka şu şurayı şey yapsanıza. Şurayı bak bak. Oğuz.
Heh.
Şuraya çit çeksene kanka. Bu balkon ya burası. Orayı çit çek. Ben şuraları ayarlıyorum.
Onu da ben yapayım abi tamam.
Lan 2 saattir Oğuz yazıyorsun oraya, bir alt yaptın yok, delirtme adamı.
Dur ben buraları ayarlıyorum.
<laughs>
Şuraya şöyle bir waypoint alalım. Tamam. Kim kırıyor lan orada? Oha, Oğuz yazısını kırın, aferin. Bak bak.
Tamam onu şey yap.
<laughs> Bak bak vuruyor direkt ya.
Biz takdir kabul etmiyoruz. Gelip böyle aferin diyemezsin. <chuckles>
Şunları kır.
Dur ben şimdi güzel bir şey yapacağım oraya.
Kanka o zaman ben hemen eski eve gidip sandıktaki önemli şeyleri buraya taşıyorum. Tamam mı? Kendime iş çıkarıyorum ya.
Mesela.
Yapacak bir şey yok çünkü.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Şunları alayım. Teşekkürler. Şöyle.
Aa içeride zombi var. Sinan abi mi acaba? Değilmiş.
Yo ben değilim kanka.
Şey, meşale var mı Oğuz?
Şimdi.
Aydınlatsana bir evi ya. Ya da dur dur, ışık taşıyla mı yapalım?
<chuckles> Kanka bak beni dinle. Git yarasa ol.
Ya oğlum niye yarası olayım?
<chuckles>
Yok olsa da olmam.
Kanka gece görüşü var. Paramparlak gözüküyor her yer. Çok güzel.
Ne?
Ne?
Paramparlak.
Ne?
Konuşamadım.
<chuckles> Ne param?
Öyle bir deyim yok biliyorum.
Öyle bir şeyim yok hakikaten. İnsan.
Parlak. Onun ne denir ki?
Yarasa dili mi? Neyce konuştun?
Çok parlak.
Pasparlak.
Çok parlak.
Pasparlak denir. Pasparlak denir kanka.
Ya çok çok parlak daha mantıklı yani de.
Pasparlak. Heh tamam.
<chuckles>
Dur bakayım. Ben o zaman bir elmas sandık yapacağım ya.
Oğlum bak size burada eve şekil şukul yapıyorum.
Bir dakika kanka.
Size hala ayıp ya.
Harbi ya Oğuz hiçbir şey yapmıyor kanka, bak ben yapıyorum.
Abi. <laughs> Oğlum bütün katları ben kapattım lan.
Kanka çalışın biraz ya.
Hiçbir şey yapmıyorsun, ben görüyorum.
Balkon
Oo, manzaralara bak.
cam mam yapıyoruz burada ya.
Dur lan.
Açık cam mam yapıyoruz size. Hiç sıfır ya.
Demir sandık nasıl yapılıyordu ya? Sandık. Ben de böyle yapıyorum. Niye olmuyor?
Vay.
Bir dakika. Bak.
Kanka gümüşle karıştırıyor olabilirsin bu arada.
Titanyummuş. İyi şey yaptın ha, mal gibi. Ben de diyorum niye olmuyor ya, çok benziyorlar.
İyi mallığını bilmiyor Allah'tan da anlıyor yani adam.
<laughs> İyi ki erken anladın ha mallığımı, yoksa sıkıntı olacaktı. Şunu da şöyle.
Kanka ben ilk tanıştığımızda anlamıştım senin mal olduğunu. Artık dedim buna böyle cevaplar vermeye alışmam lazım dedim.
Ya siz. Bu işi yapmayalım.
Sonra bunu düzeltelim derken ben de mal oldum. <chuckles>
<laughs> Bulaşıcıyım.
Bu ne oğlum?
Kanka.
Örümcek madeni mi var? Slime da var. Aha 4 taneden Aykut'tan yapabilir miyiz acaba?
Slime yapmayın lan. Bu evdeki tek slime benim oğlum.
Bir de bomboş bir beyin olunca dırırırın Aykut.
Ya bunu diyorsun da hani bunu
Oğlum burada 2 saattir bir şey yapıyorum. Bir çabalayın, bir şey yapın ya.
Dur çit yapayım.
haklı adam ya bak.
Yatıyorsunuz ya. Oğlum sallasanıza bir şeyler. Artık evin sallıyorum ben de. Sizin sallayın yani. Bir şekil bir şey yok yani. Evin böyle olması gereken bir şey yok kanka.
Kanka ben evin içini düzenliyorum.
Sallıyorum her tarafı.
Şöyle diyeyim yani, sandıklar falan filan, anladın?
Ya
Oğlum, ya çit kapısı yaptım yanlışlıkla bir sürü çit diye.
kanka.
Abi kapıdan yapsak nasıl olur? <chuckles> Dur. Şimdi balkona çit istiyordun değil mi abi?
Ha balkona bir çit yapıyorum. Hey yo.
Hey yo.
<clears throat> Şuraları şöyle.
Bak şimdi.
Tamam. Şöyle, şöyle.
Ha bundan yapabiliyorsak iyi. Şöyle. Tamam, bir tane elmas sandık yaptım beyler. Önemli eşyaları elmasa atıyoruz.
Kanka, burayı da böyle bir şey yapalım lan o zaman. Çatı katı olsun. Bak burayı da bitiremeyeceğiz zaten.
Aha.
Aynen burayı da bitiremeyeceğiz kanka zaten. Burayı da şöyle yapalım. Holistone olan yok ama değil mi?
Yok.
Tamam o kadar.
Ben buraya şey yapacaktım.
Oha! Ne yapıyorsun oğlum?
Neydi?
<chuckles> Öyle bir çatı katı mı var?
Yok yok.
Kanka ne yapıyorsun manyak?
Yok çatı katı değil abi bak hani bu çatı katlarının böyle yuvarlak bir pencere oluyor ya. Bu o işte.
Kanka onu
Ama
Bu işte.
yapmışsın.
bu o işte.
Tamam ya ev böyle işte. Bunu bir ara bitirin.
Bir ara bitir.
Ben temel
<laughs> Kanka öyle deme sakın. Bir ara dersen bitmez bak o ev, ben biliyorum.
Biz böyle kullanırız yani.
yarım ev, yarım ev.
Bence problem yok değil mi Aykut? <chuckles>
Bakayım be, ben sandık yaptım. Neredesin? Oğlum o orası ne? Bahçe mi o ne? Burası ne?
Ne?
Burası mı?
Ha.
Burası şey kanka.
Giriş.
Bahçe katı mı?
Verenda.
Burayı kapat. Bahçenin bahçe balkonu.
Ha.
Bahçe balkonu.
Aa güzel güzel.
Verenda. Lan verenda verenda benim.
<laughs> Kanka o ne lan <laughs> falan bilmiyoruz ki.
<chuckles> Bahçe balkonu falan da diye şey geliyor orada.
Veranda ne oğlum ya? Ben öyle terimler bilmem mi? Veranda ne? Kanka şurayı da kapatsana şöyle.
Ya. Pasparlağı biliyorsun ama.
Kapatayım.
Bak parlak bir.
Ha çitle mi?
Ha şurayı çitle kapatsana fazla.
<chuckles>
Var mı çitin yoksa ben mi yapayım?
Bende yok.
Oz.
Soru bana.
Bahçe balkonu. Ne istiyorsunuz?
Çit lazım da kanki.
<laughs> Çit mi?
Var mı çitin?
Al 23 tane var. Elimde çitle geziyormuşum zaten.
Oh.
<laughs>
Güzel.
Bak nasıl ağzına dolandı ama. 2 dakika söyledim ha.
Neyi? Sen mi söyledin?
Harbi.
<chuckles> Evet.
Şey.
Sen mi söyledin?
<chuckles>
Ağzım dolanmış ya.
Kanka çit yok mu başka ya? Çok az kaldı bu arada, bitmedi.
<laughs>
Ben mi yapayım?
Kanka.
Tamam onu da ben yapayım. Her şeyi ben yapıyorum tamam ya.
Çubuk. <laughs> Çubuk var istersen.
<laughs> Ya varsa direkt yapsana ya.
Vereyim mi?
Yapıp atsana bana 3-5.
Tahtam yok. Çubuk attım. Yapıp atsana hadi bakayım.
Senin. <laughs> Lan dur tahta bende de çok yok.
Bir akıllı
Bir dakika. Ha varmış burada. Sandıkta buldum.
Oğlum, Pinokyo'nun burnu gibi oldu lan bu.
Hangi renk yaptın ki sen bu çiti? Farklı olmasın şimdi.
Meşe işte.
Meşe mi?
He, başka bir şey yok ki.
Ha tamam.
Oğlum her şeyi meşeden yapmışız ya. Ev tek renk. Ben odama halı yapacağım.
Kanka yapacağız onları, dur. Şurayı da kapatsanıza.
Nereye?
Kapatacağım dur dur. Çiti diyorsan yapıyorum şu an.
Çit çit. Üst katı, üst, yok üst kattaki odunları da şey yapsana.
Bitiyor az. Gel.
En üst kat benim.
Şş, daha demin tamam anlaştık ya oğlum, nasıl beni?
<chuckles> Tamam hadi sen.
Ne oluyor? Kanka bu merdiveni böyle yaptın da çit çok çirkin durdu.
Kaç para vereceksin?
Ne diyorsun lan <laughs> değişik.
Para vereceksin.
Elmas var. Elmas kabul ediyorsan.
Kaç tane?
31 tane verebilirim. Dur bakayım sandıkta var mı? Var var. Kesin vardır yani.
30, niye 31 tane?
En köşeleri kapı koysanıza. En köşeleri çit kapısı koyun.
Ben 62 ile 69 istiyorum belki.
Kanka 69 olmaz. 62 verebilirim de 69
Şuralara şey yapsanıza.
<laughs> Tamam, her neyse tamam.
sıkıntı oldurmuyor.
Şuralara köşeleri kapı yapsanıza.
Şey diyeceğim.
Oo.
Kanka bir gelsene şu. Bak ha Sinan şurası çok çirkin oldu. Baksana şuraya. Kanka bu ne böyle? Hani bu merdiven bozdu yani burayı.
Kanka oraya kapı. Ha şöyle yapacağız, bekle.
Nereye?
Şurası gel bak.
Merdiveni bir sona sağa al oraya.
Aynen daha mantıklı.
Ama orada da yine şey olur.
Bu ne?
Bekle bakayım.
Ama bak şurası ince cam ya çok çirkin.
Orada yine O zaman şöyle yapıyoruz.
Abi buradan geçiliyor.
O zaman şöyle yapıyoruz kanka.
Ay,
Bekle bekle.
Heh.
sana göre taht yaptım.
Ne yaptın?
Şey işte oturma şeyi tahtı.
Dur bakayım oturabiliyoruz mu lan? Ah be o mod yokmuş.
Şurayı şöyle
<chuckles>
<laughs> Oturacağım. Ne yapıyoruz şimdi?
Nasıl?
Creeper.
Böyle yapacaksın işte.
Mantık! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerizekalı patlatacak, çok korktum.
<laughs>
Mal ya.
Şunu şöyle yap. Ben böyle kalsın işte. Ama şurayı da odundan yapın.
Böyle mi?
Ha, odundan yapın.
Sen şu kabılı mı odundan?
Abi, ikisi de iş yapmaya çalışıyor.
Tamam.
Ben de haylaz çocuk gibi sağa sola sataşıyorum.
Şey yapsanıza, kapı yapsanıza şuralara bak. Köşelere çit kapısı yapın. Çit kapısı birleşiyor bununla.
Nasıl? Çit kapısı?
Çit kapı. O kapı.
Ha, çit kapı tamam. Kaç tane? Bir tane mi?
2 tane. 3-4 tane.
Meşeden yapıyorum aynı renk.
Ha yap.
Ulan Oğuz, ulan Oğuz.
Vallahi ben tahta toplamadınız. Ben de şey yapıyorum. Ondan sonra kırarsın.
Abi sabahtan beri topluyorum. Dur gene gidiyorum toplamaya.
Tamam 4 tane yaptım ben, geliyorum. Nereye koyayım?
Ver bana.
Neredesin, gel al. Attım.
Bir şey diyeceğim. Bazı ağaç türleri kopmuyor bu arada.
Nasıl lan?
O çok büyük olanlar falan var ya. Tek tek geliyor onlar.
Kanka o şey ya.
Bak gel sana da bir şey gel Oğuz.
Tam dibinden vurman lazım.
Şey, gel sana bir şey Aykut, gel sana da bir şey öğreteyim.
Bozuksa o. Hı?
Gel. Gel.
Bozuksa olmaz yani. Tam dipten bir kere yapman gerekiyor.
Bak şimdi. Buralara kapı koyunca kapı birleşiyor odun şey bununla, tamam mı?
Heh.
Haberin olsun. Öyle birleştirelim.
Bu mu yani? İyi bak bu <laughs> büyük ihtimal biliyorumdur yani.
Ya bu mu ya? Biliyor muydun? Ya tabii.
Bilmiyordum da sanırım. Tahmin edebiliyordum yani.
Ya yürü git lan.
<laughs>
Lan vallahi getirmediniz odun. Buraları şeyle.
Ha hoş, tamam oğlum, dur dur. Yapacağız, sen bir sakin. Niye böyle bir şey yaptın ya?
Ya 2 saattir burada şey bekliyoruz kardeşim ya.
Kanka amele gitti toplamaya işte, bir bekle 2 dakika gelir.
Bir şey söyleyeceğim ya, burası çok geniş olmuş ya. Daraltalım bence.
Nasıl biliyor kendini?
Kanka daraltalım.
Ne yapacağız oraya?
Burayı daraltalım. Şu kadar yapalım.
Niye?
Çok geniş olmuş ya, gerek yok.
Niye oğlum ya, iyi işte. Geniş olsun.
Bak, geniş olmuş diyorum bak. Benim canımı sıkma bak.
Ya büyükten zarar gelir mi ya?
<laughs> Bu niye ağlamaya başladı ya?
Büyük iyidir.
Kanka bazen çok büyük iyi değildir.
<chuckles> <chuckles> İşte yaşam tecrübeleri.
Bazen kötü olabilir. <clears throat>
<chuckles>
Sen benden daha tecrübesin tabii yaşça olarak. Seni dinleyelim o zaman hadi.
<chuckles> Oğlum kırdığım odunların hiçbirini toplamamışım ya.
Kanka her zaman küçükten.
Ya bu da salak işte ya.
<chuckles> Fakat hakikaten deli gibi sen.
Sonra kırıyor kırıyor geliyor, odun yok evde.
<laughs> Harbiden. Bak çevrede odun kalmadı hani. Odun bırakmadım ama gel gör ki hiçbirini almamışım. Dur geliyorum.
Onlar envantere girmeyince işe yaramıyor kanka.
He.
Hani bu önemli bilgiyi de verelim.
Lan ben de diyorum niye böyle ya?
<laughs> Ben de kırıyorum kırıyorum, niye bitmiyor bu ev?
<chuckles> Kanka attım vallahi crafting'in önüne 3 stack odun. Güle güle kullanın.
Crafting önünü niye atıyorsun oğlum?
Neredesiniz? Bulamadım ki sizi.
Sandığa koyan kötü manyak. Lazım olan alsın sandıktan. Altına koy kanka.
Kanka ben bilmiyor muyum oraya bunu koymayı?
<laughs>
Ne oldu?
Abi çok iğrenç bir şey oldu bu.
Anlamadım.
Niye böyle oldu?
Dur bakayım.
Yok lan iyi iyi. Boş ver.
Bunlar niye çitle aynı seviyede değil?
Kanka çünkü kapı onlar. Çit koyulmuyor oraya.
E tamam.
Çit koyulmuyor ne tamam.
Dur ben tahtayı diziyorum abi. Kırın kabulları.
Abi o zaman bunların hepsini çit kapısı yapalım.
Kanka olmaz olmaz. Böyle sen sal boş ver.
Boş.
Araya bir tane bak tamam o zaman araya bir tane şey yapalım.
Böyle çok kötü durdu ama.
Bak şöyle yapalım. Getirin kapı abi.
Bu arada burayı kıracağız mı?
Getir.
Ben burayı mal gibi döşedim de.
Kapı getir. Kapı getir.
Bura kırılacak. Kapı mı? Kapı.
Ha kapı. Çit kapısı getir.
Bir tane. Ha cheat.
Abi yapıyorum ya.
Bakayım. Ya sen mi yapıyorsun, ben mi yapayım?
Getir abi kapı.
Sen yap ya. Ben yapamam. Benim işim var.
Ben yapamam. <laughs> Ben yapamam. Kaç tane? Bir tane mi?
4 tane.
Abi daha demin 4 tane yaptım. Ne yapacağız daha?
Ya yine yap 4 tane. Allah Allah. Sanki başka iş var ya.
Yaptık ya, ne ağlıyorsun?
Geldim.
Şimdi.
Getir. Getir. 5 tane yap.
4 tane yaptım lan. Ne 5'i, daha demin 4 dedin.
5 tane. Bir tane daha lazım kanka.
Dalga mı geçiyorsun, ciddi mi?
5 tane.
O zaman şurayı bir kırayım, bekle. Şuraları kırıyorum.
Oğuz gel şimdi bak.
Heh, ne? Ben patates topluyorum ya, beni rahat bırakın.
Gel şimdi bak. Patatesi ne yapacağız ya?
Ya Oğuz iş yapmamak için işte patates topluyor.
Yeri...
Ne bekliyorsun?
Yok ya, onu da yapmıyordum.
Oğuz var ya yatıyor ya.
Yalan söyledim. <laughs> Onu bile yapmıyordum.
<laughs> Adam onu bile yapmıyor.
Efendim abi. Abi daha iğrenç olmuş. Niye böyle bir şey yaptın?
Yalan canım çok güzel oldu işte, alçaklı yüksekli falan böyle değişik. Getir getir bir tane daha kapı getir.
Al.
Bence güzel güzel iyi.
<laughs> Evet, güzel güzel şaka yapıyorum.
Ver ver. Şimdi bak.
Bırak öyle zannetsin.
Şimdi bak çok şey değişti.
He?
Bak şimdi.
Oy. Bak abi kapı böyle olmalı. Niye böyle alçak bu?
Kanka o çünkü şeye duvara yapışıyor.
Şu duvar çitinden bak şurası var ya.
Böyle yapacağım.
Peki şöyle bir şey yapsak bir saniye. Bak mesela bunu kırıyorum.
Bunun üstüne.
Bir saniye çekil be.
Ha tamam.
Önünde duruyor kırmayayım diye.
Yok yok lan, kırma değil, üstüne atlanıyor mu diye merak ettim.
Yok yok fence yapışmıyor oraya fence. Kanka olmuyor.
Bak ver bir.
Ne bu
Ver bir.
Hayır olmuyor.
mu?
Neyi vereyim?
Bu mu?
Kapıyı aldınız elimden.
Kanka olmuyor.
Kapı bende değil.
Bunu böyle mi yapacaksın?
Oğlum buraya niye kapı koyuyorsun? Bu ne mantık? Bu ne, bu ne?
<laughs> Dur, dur.
Oğlum ya tamam salın ben yaptım. Tamam tamam güzel boş ver. Güzel.
Kanka bak çok alçak oluyor, böyle kötü duruyor. Baksana çitin
Kapıyı vereyim kapıyı. Ya sıkıntı yok sıkıntı yok.
Kanka
tuttuğu yere bak.
Ya kanka sıkıntı yok boş verin ya.
o zaman bak aynen aslında bir bakıyorum da. Şurası bak şurası çok iğrenç durmuş mesela.
İyi iyi güzel güzel. La oğlum alçaklı yüksekli işte ya.
Ondan bahsediyorum yarım saattir.
Tamam işte doğru yani, Oğuz'a hak veriyorum ben bak bu konuda.
Beğenmeyen kendi yapsın. Beğenmeyen kendi yapsın.
Oo. <chuckles>
<laughs> Tamam sen o Sinan yaptı ya burayı. Sinan'ın dediği olsun hadi. Tamam ağlar falan şimdi.
Evet.
Tamam burası böyle kalsın.
Ağlama.
Evde başka yapılacak çatı kaldı, onun dışında bitti herhalde değil mi?
Aykut.
Ne yaptınız şu evde? Bana söylesenize Allah'ını seversen.
Abi her yere tahta koydum ben yani. Aman ah yarasa değilmişim.
Tamam ben şurayı da çite kapatayım da. O zaman bu videoyu burada yavaştan bitirelim. Ev bitmiyor, ev baya büyük yapılmış ya. Bitmiyor.
Yapılmış bak görüyorsun değil mi? Yapılmış dedi.
Kanka şimdi ya yalan konuşmanın gereği yok. Yapmadığım için çok bir şey.
Neden? Çünkü kendi dokunmadı eve. Bari oda yapsaydınız yukarılara.
Dokunmadı mı? O kadar da yalan konuşmayalım ya.
Abi bak ben senin tarafını tutuyorum. Bu Aykut hiçbir şey yapmadı. Ben çok çalıştım ama değil mi?
Ya patates topluyor, onu da toplamıyormuş.
Doğru.
<laughs> Abi.
Keşke onu da yapsaydın.
Kanka şura adam çit bitti ya.
<chuckles>
Çok az kaldı.
Ulan her şeyi geçtim. Kapı koysaydın bari şuralara.
Kapı mı?
Onu bile yapmamış ya.
Ya Oğuz işte.
<laughs> Kanka ben odun topluyorum 2 saattir. Bak gene gittim oduna.
Kanka nerede?
Ya odunları toplamıyorsun, kırıp bırakıyorsun.
<chuckles> Evet nerede odunlar?
Ya ben de görmüyorum yani ben.
Attım. Crafting'in önüne 3 stack attım.
Kanka gitmiş kaybolmuş onların crafting önünde.
Ya yalan atıyor, ben topladım, gel gel. <laughs> Ben aldım onları ben.
<laughs>
Tamam hadi gel gel. Bende var da bir dakika şu çit olayını hallediyor. Atayım mı?
At at. At Allah.
Tamam bir dakika şu çiti bir halledeyim. Al.
At bana da çit at. Çit at. Çit de at.
Çit 6 tane var kanka, kendime yaptım. Al bunu da. Şurayı kapatacağım.
Tamam ben 15.
Başka çitim yok.
Ay dur lan yanlış attık.
Tamam burayı üst katı da kapattım ben. Başka da bir şey şu anlık yok.
Helal olsun be.
<laughs> O zaman yavaştan bitireyim mi kanka ben ya?
<chuckles>
Çünkü bu evi yaparsak yani bu bölüm bitmez bu. Bir bölüm daha çıkar bundan. Bitecek gibi değil.
Dur geldim.
Şuraya da şey çekeyim. Şurada bir şey çekeyim şöyle. Tamam.
Tamam ben dışarı çıkayım bir evin son haline bakayım, bitireyim o zaman. Ama burayı da yapmışsınız, güzel.
Yapmışsınız.
Yalnız çatı çok uğraştıracak bizi ya. O nasıl bitecek? O bayağı bir sıkıntı yapacak.
Kanka bence çatıya uçak garajı yapalım. Resmen ona benzemiş zaten. Ve uçağı ayırıp indirip koyalım buraya.
Havaalanı yapalım doğru. Bir de helikopter döşeyelim.
<chuckles>
<laughs> Tamam o zaman ben bitir. Aa bak burada biri bir şey kesmiş. Ha, tamam aldım.
Aa dur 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 Aykut. Nerede bu? Dur.
Ne nerede la, hadi bitireceğim.
Ya örümceğe dönüşecektim, dönüşemiyorum. Neyse.
Ya senin <laughs> tam bir sakat ya.
Daha ne yapsın baba ya? 10 numara ev yapmışım vallahi. Süper ya.
Aa, Sinan'ın eline sağlık.
Mükemmel. Fevkalade.
Oğuz. Oğuz sen niye bu videodasın oğlum? Bir bok ya. Çık git bir dahaki bölüme gelme ya.
<chuckles> Oğlum yaptım. Odun topladım, duvar koydum. Ya, yeter ulan yeter.
<laughs> Lan yakma, tamam dur dur. Bak öküz ya. Hemen doldur orayı. Hemen doldur çabuk. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu bölümden bu kadardı. Bay bay.
Hadi taşlayalım. Hadi taşlayalım. Taşla taşla taşla. Şeytan taşlama var ya. Onun gibi bir şey galiba bu.
Lan vuramıyorum da ya, küçücük bir şey.
Kime vuruyorsun lan sen? Etli döverim seni. Yanıyorum.
<laughs>